Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Anyway, when you start sexy hiking, you're standing next to this dead tree that blocks the way to the entire rest of the game.
no
It might take you an hour to get
bir dakika. Ne?
over that tree, and a lot of people never got past it. You prod and you poke at it, exploring the limits of your reach and your strength, trying to find a way up and
Şöyle çıkalım. Ya şu adamın sesi beni çok rahatsız ediyor adamın. Bir dakika. Türkçe var mı? Dur. La. <clears throat> Tamamdır. Dur dur.
over. And there's a sense of truth in that lack of compromise. Most obstacles in video game worlds are fake.
Ya.
You can be completely confident
Şu adamın sesini nasıl susturacağız ya? Sus artık ya. Tamamdır. Şimdi oldu. Şimdi. Bu arada ben bu biraz oyunda ilerledim de bir dakika. Şunu. Ben oyunda biraz ilerledim, onu söyleyeyim. Zaten fark etmişsinizdir. Şimdi şöyle. Buradan lambalardan çıkacağız da bayağı zor bu. Sinirlenebilirim. Şu yerden çık bak. Şu yerden çık. Tamamdır, başardık. Şimdi bunu buradan yapamayız. Hadi bakalım. Ah, bayağı zor oradan çıkmak. Ah. Hemen şöyle şu taşa çıksana. Kazan adam. Kazan adam. Bunun adı bundan sonra kazan adam. Kazan adam ne yapıyorsun? Ellere bak. Ya hadi çekişle falan buraya çıkmak yani o kadar zor bir şey değil yani. Yani zor bir şey değildir yani. Yani sonuçta çekişle çıkıyorsun. Bir de altında şey var. Yani zor değil yani. Bayağı kolay bir şey.
Ya şuradan bir çıkar mısın? Çıkmar mısın? Bak. Ne dediğimi anlayamıyorum bak. Şuradan bir çık bakalım. Buradan çıkacaksın. Aferin. Şimdi buradan sakin ol. Hakim olma sinirlerine. Kel kafa dur. Heh. Bunun adı Mahmut olsun. Mahmut çık oraya. Mahmut bir şey başaramıyorsun. Niye bu kadar kötüsün Mahmut? Ha? Niye Mahmut? Mahmut senin adın niye Mahmut? Mahmut senin adın niye Mahmut? Bana bunu açıkla. Sinirleniyorum. <clears throat> Bana bunu açıklaman lazım. Senin adın niye Mahmut? Yani Mert niye değil mesela? Mesela Yusuf niye değil? Mesela Efe niye değil? Yani mesela Emre niye değil? Yani niye yani? Yani Mahmut. Şimdi şuradan çık artık. Şuradan çıkabilir misin? Ya bu kadar zor olamaz. Diye ses yapıyor ya. Kulaklarım gitti yeter. Kulaklarım gitti yeter ya. Falan diyor. Bu kadar zor olmasın. Ya kendisi çıkmıyor. Bilerek çıkmıyor yani. Bana bak, çık artık şuradan. Aferin şimdi şuradan. Bakın. Ya ben şuraya nasıl çıkacağım? Ya şuradan bir türlü çıkamıyorum. Sakin. Sakin. Sakin ol. Sinirlenme. Sakin ol. Aferin. Dikkat et. Oradan yavaş. Yavaşça çık. Atla. Dur dur, çok daraldım şu an.
Çık. Sonunda be. Sonunda. Sonunda ya. Beni 50 yıldır uğraştırdın. Farkında mısın? Şimdi buradan çıkacağım ya. Ya buradan çıkmak da zor. Bayağı zor buradan çıkmak da. Gerçekten bayağı zor. Hayır ya. Yeter yeter. Çık şuradan. Çık. Ya kazan adam sen niye hep üstünden su çıkıyor? Yeter artık. Kazan adam bekle. Kazan. Modem adam. Modem. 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 Hayır modem. Adam. Mahmut. Bekle. Bak bak Mahmut. Kazanını oraya koy. Yani çekicini oraya koy. Buradan çıkacaksın, tamam mı? Bunu herkes yapabilir. Bu çok kolay bir şey. Ya bir şeyi başaramıyorsun sen. Sen başarısızsın Mahmut. Yemin ediyorum. Hani şuraya bebek bile çıkar ama sen çıkamıyorsun yani. Yani çok beceriksizsin Mahmut. Gerçekten çok beceriksizsin. Sonunda çıkmayı başardın Mahmut. Ya hayır, yeter yeter. Yeter, ciğerim soldu, yeter. Ya sümüklü böcek gibi aşağı düşme artık, yeter. Beni sinirlendiriyorsun adamım. Ya şuradan bir çık. Buradan bir çık. Çık kazanın içinden çık. Ben gireceğim kazanın içine. Ben senden daha iyi yaparım. Ya bir şey başaramıyorsun. Çık artık şuradan. Şuradan artık. Artık. Artık şuradan çıkar mısın? Bir daha çıkma, işini bitiririm bak Mahmut. Eğer çıkamazsan işini bitiririm. Buradan bir çık yardıma.
Oh no.
Şimdi şunu şimdi yeter. Çık artık şuradan. Bekle artık şuradan bir çık. Şuradan bir çıkmayı başarsana yeter yeter. Ne kadar sinir bozucu olduğunu bilmiyorsun ama ben biliyorum adamım. Şuradan bir çıkmayı başarırsan sevinirim. Bana bak, çık artık şuradan. Bana bak, düşme. Ya şuradan bir çık. Sonunda. Hadi.
Hadi. Sonunda çıkmayı başardık. Sonunda şuradan çıkmayı başardık. Buradan buraya gideceğim. Dur şimdi. Şöyle. Tamamdır. Dur ya, bekle. Şuradan şöyle.
Oh.
Hayır ya, hayır, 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 hayır. Şurayı bir çıkamadım ya. Hayatımda hiç oraya çıkamadım bu arada. Yemin ediyorum hayatımda hiç oraya kadar gelemedim. Hadi. Oha. Şuradan çık artık ya. Sakın düşme. Neyse arkadaşlar, bayağı zor bir oyun. Belki sonra devam ederim. Umarım video beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.